Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynayacağız. Hello Neighbor mıdır ne? Neyse işte bir tane komşumuz var. Biraz sıkıntılı bir komşu. Kendi evine sokmuyor. Zaten birçoğunuz bu oyunu biliyordur, izlemiştir illaki. Kendi evine sokmamaya çalışıyor. Böyle başlıyor hikayesi zaten. Onu da hemen izleyelim. Bu çocuk biziz. Topumuz kaçmış yola. Pardon. Şimdi bunu almaya gidiyoruz. Lan bu nasıl bir tip lan? Seni ben zaten normal yolda görsem döve döve eve gönderirim. Bu adam normal yani seni dövmesi. Şöyle hızlı bir şekilde koşayım. Burası bizim... Şu karşı taraf burası bizim evimiz olması lazım. Şu karşı tarafta işte o gıcık adamın evi. Evet. Hikaye burada başlıyor. Evden garip garip sesler geliyor. Bizdeki amaç da bu evdeki şifreyi çözmek. Yani evde neler oluyor gidip onlara bakmak. Ya, tabii ki de adama yakalanmadan. Ya deli geliyor. Çocuk da kaşınıyor. Senin ne işin var? Niye giriyorsun abi oraya ya? Çıksana. Çocuk sesleri geliyor büyük ihtimalle. Ha bizi gördü. Lan kaç lan lan. Lan. Evet az önce amca bizi yakaladı. Kendi evimize geldik galiba. Oğlum burası bizim ev değil miydi? Amca neredesin amca? Lan ne oluyor? Lan deli ne ara geldi? Lan! Bir şey fırlattı bana ha. O yumurtayı alır kafanda kırarım. Gel. Gelsene. Hadi gel evindeyim gel. Gel yakala. Şuradan kaçayım. Şu kutuları alıp fırlatamıyor muyum amcaya? Kafasını bir kırayım şunu. Şuradan içeri girer miyim ya o gelmeden? Geri zekalı hemen girerim herhalde. Burası amcanın evi. Geliyor mu hala? Yakalarsa bizi patates eder bu arada. Deli gelmeden. Kaçma lan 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 lan. Lan kaç lan. Ulan az kalsın yakalanıyordum ha. Ulan deli ne var ikide bir peşimden geliyor. Ya her geldiğimde görüyor ya. Buraya kadar bir şey yapamıyor herhalde değil mi? Aa buraya bir şey yapabiliyor mu? Yo, yolun karşısına geçemiyor. Bu ne? Beyaz bir yapışkan bir şey atıyor galiba. Yürüyemiyorum. Yavaşlatıyor beni o. Evin ışıklarını söndürdüm. İnşallah beni görmez. Lan arkamda mı? Ensemdeymiş gibi hissediyorum ha adamı.
Şöyle. Tamam da bu adam burada yok.
Abi geldiler abi.
Lan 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 buradan çıktı. Abi hayal etmişsin sen. Nereden geliyorsun karşıma dikiliyorsun birdenbire ya? Allah Allah. Evet şöyle başlayalım bakalım. Aslında ben bu oyunu çözerim de tam anlayamadım ya. Dur bakalım şöyle bir. Ben bir ilk yardım ekibinden bir destek alayım bu konu hakkında. Bir saniye.
Şimdi birinci bölüm nasıl geçer arkadaşlar? Hemen başlıyorum.
Evet, şöyle hemen hızlı bir şekilde başlayayım. Ben bu oyunu nasıl oynayacağımı iyi biliyorum. De şu amcaya yakalanmamam lazım. Amca sürekli peşimde dolaşıyor. Bunu alabiliyor muyum? Aldım. Birden fazla alabiliyor muyum? 2. Oo, 3 tane aldım hem de.
Yok ya.
Tamam, şimdi buradaki amaç amcaya yakalanmadan, şu gıcık amcaya yakalanmadan şuradan yukarıya çıkabiliyor muyum? Lan ne oluyor? Lan nerede? Abi bırak da şu karşıya geçeyim ya.
Başladı, gene başladı. Gene başladı. Gene başladı.
Bak arabanı çalarım senin akşam. Ne var ya ne? Bir bırak beni hadi işime gücüme bakayım ya. Ah yap spor yap. 1 2 1 2 1. Aferin sana. Aferin sana. Beni görmez herhalde. Şuradan geçsem. Görür mü beni? Ya da şöyle mi çıkacağım acaba? Yukarıya. Tamam böyle işte. Görüyor mu beni buradan? Görmez herhalde. Bir tanesi şunu böyle. Görmez herhalde ya. Kutunun birini şuraya bıraksam. Şöyle. Ne oluyor ya? Ya beni nasıl yakalasın? Tamam, kutunun birini böyle, birini de böyle bıraksam. Üstüne çıksam. Buradan da böyle çıksam. Tamam. Amca gelme sakın. Amca sakın gelme. Aa, süpürge getirdi bir yerden. Senin evini barkını dağıtırım. Camını pencereni parçalarım. İnşallah buradan yakalamam. Aa, beni çekiyor. Beni çekiyor, bırak. Lan bırak. Lan. Lan bırak beni. Lan bıraksana beni. Ulan. Nasıl bir süpürgen var abi senin öyle ya? Aha geliyor galiba. Şuradan içeriye giriyorum. Şimdi bu amca bizi görmeden. Aa, şurada bir anahtar var. Şunu bir alayım. E miydi? E tuşuyla galiba alıyorduk. Ya bu kadar beceriksiziz ya. Ulan alsana anahtarı. Arkadaşım. Sen sorunlu musun? Adam geliyor. Aç kapıyı. Adam kapıyı bacayı kırmaya başladı bu arada. Ha, şurada araba anahtarı var. Bunu alabilir miyim? Şuradan da iki tane kutu alayım. O beni görmeden.
Ben buradan kaçar mıyım o beni yakalama? Kaçarım herhalde ya. Ya Allah. Kaç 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 kaç. Arabasının anahtarını çaldım. Şu anahtarını at, istemiyorum. Ya da şunu lazım olabilir. Bunu alayım ben şöyle. Abi niye tek de bir şey almıyorsun sen ya? At şunu şöyle yolun ortasına. Gel bak anahtarım burada. Lazım olursa gel al. Bak araba anahtarını çaldım. Ne oldu? Nereye koşuyorsun? Acelem var, gel bırakayım senin arabayla gideceğin yere. Abi beni bir rahat bırak ya. Beni bir sal. Şurada işim gücüm var. Anahtarı alma sakın ha. Şunu açar mıyım? Açar galiba ya. Ulan anahtarı niye atıyorsun? Al şu anahtarı geri. Aç bakayım. Açtı. O da spor yapıyor da. Burada bir mıknatıs çıktı. Bu bizim bayağı bir işimize yarayacak şimdi. Bak amca, elimde mıknatıslar, yemin ederim seni böyle çekerim böyle <sniffs> diye götürürüm vallahi. Şimdi şuradan ilerleyelim. Bu maymun, bu mıknatıs bizim bayağı işimize yarayacaktı. Bende başka ne vardı? Şu araba anahtarını atalım şunu artık. Çalamayacağıma göre arabasını. Al senin olsun, bıraktım. Kovalama beni bir daha. Şuradan bir tane kova şey alayım. Boş bir kolye alayım, kutu. İki tane şuraya indireceğim. Bir tane daha lazım şunun üstüne. Ulan. Ulan bu nasıl bir beceriksizliktir kardeşim ya. Şöyle çıkacağım. Şimdi bir tane daha lazım. Bende kaç tane vardı? Yakınlarda market falan var mı acaba? Boş bir kolye alıp geleyim. Ha burada var. Bende de olması lazım herhalde. Ha, bir tane daha varmış, tamam. Bir tane daha var bende. Şu amcaya yakalanmadan. Şunun üstüne çık hadi. Hadi evladım. Hadi evladım. Hı, şunu da koy onun üstüne. Ay maşallah, ne yaptın lan öyle? Bakayım. Aha. Aha. Evet, yine bizden her zamanki gibi hiçbir şey olamadı ve yapamadık. Şu amcaya yakalanmadan şunları bir... Beni gör. Aha beni gördü gene. Dur amca. Gelme gelme gelme. Ya beni bir bırak ya. Beni bir sal ya. Herhalde iki tur kovalamaz galiba. Tekrar eski yerime gideceğim. Lan yeniden gelmiş bir de. Abi beni bir sal sal. Beni bir bırak. Geliyor mu hala? Ulan bu sefer arkalamasın. Şöyle yavaş yavaş gideceğim bu sefer. Şöyle yavaş yavaş. Abi nereden görüyorsun beni ya? Gel hadi. Lan lan geldi. Lan. Oğlum adam kolyeyi molyeyi fırlattı. Daha da gelmesin. Şunu da şöyle atayım. Tamam, çok iyi oldu.
Lan! Oğlum arkama... Abi ödümü patlattın ya. Bizim peşimizi bırakmayacak galiba. Ben en iyisi şuradan şöyle bir kaçayım. Şöyle bir uzakta kalayım şöyle. İnşallah bir de arka bahçeye gelmezsin. Şöyle çekerim vallahi seni. Rahat bırak beni. Aa gene geldi. Allah'ım ya Rabbim. Geliyor mu hala? Lan 4 kere koşuyorum bu sefer. Gel bakalım peşimden gelecek misin? Evet, neredesin şu an? Abi senin işin gücün yok mu ya? Salsana şurayı. Evinde ne varsa şu camlarını kıracağım senin böyle, gördün mü? Bak senin camlarını nasıl kırıyorum. Bak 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 bak. Şu kutunun üstüne çıkacağım da izin vermiyor. Abi şaka mı yapıyor bu adam benimle ya? Evine girsem mi acaba? Evini karıştırayım önce. Şurada saklanacağım. Bakayım ne yapacak. Ananı! Lan dibimde! Lan dibime kadar gelmiş şerefsize bak arka. Saklana saklana gelmiş bir de. Lan! Lan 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 dibimde! Lan lan lan! Lan! Oh zor kaçtım be. Az kalsın yakalıyordu var ya. Biraz evine gireyim. En azından dikkatini dağıtayım ben bunu. Yoksa benim peşimi bırakmayacak anlaşılan arkadaşlar. Ne oluyor lan? Bir şey yok mu şu adama fırlatayım ya? Burada yakalıyor mu? Yakalıyor mu? Yakalıyor galiba. Ama şurada bir şey yapamıyor galiba. Şunlardan birini fırlatamıyor muyum ben buna ya?
Adam öldü amına koyayım.
Kafasına fırlat şunu ha. Bir defol git artık ya. Bir kutu nereye gitti lan? Ha eve girdi galiba beyefendi. Anın. Ulan mıknatısı attım yanlışlıkla.
Abo.
Bölümü yeniden başlatacağız mecburen. Evet, az önce talihsiz bir olay yaşamıştık arkadaşlar.
Az önce talihsiz bir olay yaşamıştık. Ben mıknatısı yanlışlıkla içeriye atmıştım. Oyuna maalesef yeniden başlamak zorunda kaldım. Şimdi sıfırdan oynuyorum. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi buradan bir tane kutu lazım bana ya. Şu camı kırmam lazım. Bunu alır mı? Aldı. Şimdi bu maymuncuk tarzında bir şey. Bunun da... Aha, nereden gördü beni? Herhalde görmedi ya. Görmemiştir. Gördün mü? Amca? Görmediyse içeri gireceğim de. Seni bekleyemem. Ben şimdi şu maymuncukla şurayı açacağım. Aç. Neden açmıyorsun? Evet, süperiz. Şimdi çaktırmadan içeri girmem lazım. Şimdi şu İngiliz anahtarını alacağım. Bu benim bayağı bir işime yarayacak. Şimdi buradan hızlı bir şekilde çıkmam lazım. Bu adama yakalanmadan, herife. Evet amca, süper. Oh, oh! Abi bir anda karşıma çıkma, korkutuyorsun beni ya. Geliyor musun? Aa, geldi. Sakın o beyaz şeyden atma, yapışıyorum yerlere. Şimdi bu anahtar arkadaşlar şuradaki şeyi açmamıza yardımcı olacak bize. Şurada yukarı çıkmak için bir asansör gibi bir yer var galiba. Geldi mi? Gelmedi herhalde. Süper. Şimdi şuradan çıkacağım çatıya. Öyle bir düzenek yapmış ki eve yani bambaşka. Şimdi bu evdeki bütün şifreleri ben tek tek çözeceğim. Bizim amacımız bu. Düşme. Süperiz. Şimdi şuradan anahtarı alacağım. Masanın üstünde bir anahtar var. Bu bizim bayağı işimizi görecek. Az önce açamadığımız kapı bu. Üst kattaki, şunu da fırlat. Keşke adam gelsin onun kafasına fırlatsam bu sandalyeyi. Aha. Bir şeyler dönüyor şu an. Şimdi şuradan, şurada gizli bir kapı gibi bir şey vardı ya. Şimdi ben onu açacağım. Artık evin içi... Oh! Kaç! Ulan kaç! Lan lan! Aa! Aa! Oğlum çok kötü ya. Ya sen beni nasıl yakalarsın ya?
Güzel kardeşim, hiç telaş yapma. Hiç telaş yapma. Sakin ol.
Bıyıklı. Aynı yere bir daha çıkacağım ama evin içinden girmeyeceğim. Yine aynı taktikleri kullanacağım. Abicim rolantin kayıyor niye? Şöyle çıksana düzgün düzgün. Ha? Çocuk harbi geri zekalı ya. Ya çocuğum çıksana direkt yukarıya. Sen niye kendi kendine başka yöntemler falan denemeye çalışıyorsun? Şuraya çık dedim mi? Şuraya çık işte. Ya sen bizi yakalattırırsın bu herife ya.
Hayda, adamın tam üstüne düştüm galiba. Yok, biraz uzağına düşmüşüm, güzel. Lan buraya da mı geliyor bu? Aa, buralara kadar gelebiliyormuş. Neyse, benim işim gücüm var. Sen takıl oralarda, geliyorum ben. Şuradan bir tane kutu almam lazım acilen. Heh. Çok iyi. Evin içine girmem lazım. Neyse şuradan gireyim evin içine diyeceğim de. Camları yeniden geri takmış girmeyeyim diye. Normal kapıdan gireyim ben de o zaman. Beni görmez herhalde. Aha, görmedi harbiden. Burası az önce geldiğimiz yer işte. Şimdi salona geleceğim. Bu anahtar bizim çok işimize yarayacak çünkü. Aha, beni gördü. Bu salonun anahtarı. Lan anahtarı niye atıyorsun? Lan yakalanacağım. Lan! Oğlum her şeyi fırlattın lan. Hayda. Abi sen niye şeyi kıramıyorsun? Acaba çok çok mu hızlı basmam lazım? Ha şöyle ya. Gelmez herhalde. Oh! Oh! Kaç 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 kaç. Ulan adam, ulan adam. Gel hadi, yakalıyorsan yakala. Yakalayabiliyorsan gel yakala lan. Son kozlarımı oynayacağım. Çünkü salona gidip senin kapını açmam lazım. Bu kapıyı açarsan bölüm bitiyor. Evet, böyle be, süper. Evet arkadaşlar, ilk bölümü bitirdik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Beni sevmiyorsa o zaman siktir o gitsin benim sayfamdan amına koyayım ya.
Yorumlara da ne kadar beceriksiz olduğumu yazmayın. Görüşürüz.